Efendim Doğru Adam Erdem'den hepinize yeniden yeniden mutlu günler dileklerimi sunuyorum ve bu ekranda müthiş bir kampanya yapmak için şu anda bir kez daha huzurlarınıza geldim. Şimdi bizler burada sizlerle buluşurken iş adamları veya işte yüzünde sakallarını, bıyıklarını ve tıraş etmek isteyen insanlar berberlere gidiyorlar ama yok randevu sistemi, yok bilmem ne sistemler, şunlar bunlar, berberlere dahi gidemiyoruz. Berbere gidiyorsunuz, ufacık bir şey yapıyorsunuz, sizden 50 TL, 60 TL paralar istiyorlar. Hepimiz evde kalıyoruz. Ne yapıyoruz? Hem bayanlara konuşuyorum hem erkeklere konuşuyorum. Çünkü ben hem onlar için geldim, yani hem bayanlar için geldim hem erkekler için geldim. Bakın burada bir kozmetik tıraş makinamız var. Bakın burada kozmetik tıraş makinesi. Ne işe yarıyor? Ben şimdi size anlatacağım. Artık bundan sonra kişisel bakımınızı evde kendiniz tek başınıza hiç kimseden yardım almadan yapacaksınız. Bakın burada yanında da hediyesi var tabii. Şimdi topluca görüyorsunuz, ben anlatacağım. Burada kozmetik tıraş makinemiz var. Önce size anlatmak istiyorum. Küçücük cebinize koyabileceğiniz bir şekilde bakın şöyle göstereyim. Şimdi bu tıraş olurken kullanıyorsunuz. Burada çift tarafta iki tane bıçağı var. Eğer önce ben şey yapayım. Hani sonda söylenecek şeyi başta söylemek istiyorum. Bunu buradan kapattınız. Kapağını da buradan bakın şöyle kapattınız. Koyun bakalım şöyle cebinize, göstermek istiyorum. İşte nereye giderseniz hiç kimse anlamıyor. Kalem var gibi. Hatta güzel oldu yani, dekoratif oldu, uydu. Mendil koymuşum gibi oldu. Hiç kimse anlamıyor. Otobüstesiniz, seyahattesiniz, lavaboya gittiniz, hemen çıkartın şöyle. Dediniz, deyin ki işte ben ne yapacağım? Favorilerimi düzeltmek istiyorum. Bakın şöyle çalışma sesini de size göstermek istiyorum. Duyuluyordur herhalde değil mi? Şöyle. Bakın. Şimdi yapmak, fazla bozmak istemiyorum kendimi. Bakın. Favorilerinizi şöyle, bakın şöyle favorilerinizi düzeltebiliyorsunuz. Bıyığınıza, sakalınıza şekil verebiliyorsunuz. Bakın çok önemli. Bütün favoriler, sakallar, bıyık, hatta ense bölgenize de istediğiniz şekilde şuradaki bıçağıyla kesim yapabiliyorsunuz. Bakın burada da bir tane küçük bıçak var. Ha, bu da ne işe yarıyor? Burun kılları, işte kulak içinde istenmeyen tüyler ve ayrıca yine bayanlar için kaş bölgesindeki o hani kaşlarını düzeltmek isteyen, hani erkeklerde var mı bilmiyorum tabii, zevkler ve renkler tartışılmaz. O kısımda da bakın bunu kullanıyorsunuz şöyle, bakın göstermek istiyorum. Değdirmem, değdirdim an gider çünkü. Mesela burnunuz için de kullanabiliyorsunuz. Kulak içindeki tüyleri alabiliyorsunuz. Şu küçücük aletle gel vatandaş, sudan ucuz fiyata veriyoruz. Hani kendime vapurda, trende hani bağırırlar ya, onlar gibi hissettim. Bakın şimdi kapatacağım. Eğimlidir kullanırken şöyle, ha şu önemli. Kullanırken eğimli kullanabiliyorsunuz. Bakın böyle hani yüzünüze otursun diye. Ama cebinize koyarken de tık yapıyorsunuz. Kapağını koyup kapatıyorsunuz. Şimdi bakın teknik biraz bilgi vermek istiyorum. Bu arada yanında da bir manikür seti hediyemiz. Aman o da neler var neler var içinde. Hepsini anlatacağım. Şimdi öncelikle bakın.
Ben şunu bir dağıtayım şöyle bir izninizle. Bir tane alkalin pil. Zaten pil içinden hediye olarak çıkıyor. Sizin pile bir para vermenize gerek yok. Çıkartmak istiyorum. Bakın şöyle çıkıyor. Bakın alkalin pil. Takıyorsunuz içine. Ondan sonra şöyle kapağını kapattıktan sonra ne yapıyorsunuz? Çalışmaya başlıyor ve bundan sonra seyahatte, evde, işte nerede isterseniz sizin arkadaşınız olarak yanınızda bulunuyor ve kullanıyorsunuz. Şimdi bakın ne yaptık? Favorileri aldık. Doğru mudur? Favorileri aldık. Bıyıkta düzeltme yaptık. Sakalda oynadık. Kaş için bir şeyler yaptık, düzelttik falan filan. Ama iş şimdi saça geldi. O zaman 3 ve 6 milimetrelik böyle bakın bir tarak var. Tarak, minik. Onu alıyorsunuz. Bakın şöyle içine doğru şöyle bakın göstereceğim. Yavaşça yerleşti. Bitti, bu kadar. Şimdi artık çalıştırıyorum. Saça geçebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki saçı da mı kesiyor? Evet. Hassas bir şekilde hani saçlardaki fazlalıkları alıyor. Ben denemek için hani reklam öncesi şöyle bir baktım. Hemen götürdü. Fazla değdirmek istemiyorum. 3 ve 6 milimetre kalınlıkta saçlarınızda istenmeyen böyle hani komple bir saç tıraşı için değil ama kenarını köşesini bununla düzeltebiliyorsunuz. Bakın o da burada iyicene görün. Küçücük mini minnacık kalemden küçük bir kozmetik tıraş makinesi. Şimdi o ekranın altında bir telefon numarası yazıyor. Bugün şanslı 300 kişiye biz bu kozmetik tıraş makinesinin yanındaki manikür setiyle birlikte çok cazip bir fiyata. Bakın orada ne yazıyor? 99 TL'ye kargo KDV dahil Türkiye'nin her yerine göndereceğiz. Hani vapurda diyor ya yanına şunu da veriyoruz bunu da veriyoruz. Hani hep alışmışızdır ya biz hani işte Türkiye'de yaşayanlar olarak. Onun için ben de ne yapıyorum? Sadece size bu seti göndermiyorum. Bunun yanında bir de işte bakın özellikle bayanlar için. Hani erkekler de kullanacağım yani ne olacak şimdi bir manikür seti içinde neler var neler onu da anlatmak istiyorum. Şimdi bakın hani bazen biz tırnağımızı keseriz. Burada herkes tırnağı böyle dipten kestiğimiz zaman bir gün sonra aman Allah'ım bir tırnak batması, bir tırnak batması olur ki onu yani tarif etmek mümkün değil o acıyı. Uğraşırız uğraşırız nasıl kurtulacağız? Şimdi bakın ben önce şuradan başlamak istiyorum en ilgi çekici olandan. İşte batık tırnak kesme makası. Bakın ucunu görüyorsunuz. Bunu açtığınız zaman şu şekilde hani tırnak kestikten sonra bir batık tırnak varsa şu kısmıyla o tırnağı kesiyorsunuz ve bu acılara, bu ağrılara son veriyorsunuz. Şimdi bakın bunu amaçlı kullandınız. Şöyle hemen koyuyorum masanın üstüne görülsün. Ondan sonra geliyorum bu sette ikinci olan şuradaki bir parça var. Onu da çıkartmak istiyorum. Sağlam da bir set. Şimdi bu da batık tırnak aparatı. Bu ne işe yarıyor? Şimdi onu kestiniz. Ama olmadı, acıyor. Dipten alamadınız. O zaman bunu da kürekleme yöntemiyle batık tırnağın olduğu yere bunu sokmak suretiyle bakın batık tırnağı şöyle, şöyle midir?
Evet.
Bakın şöyle, şöyle batık tırnağınızı bu aparatla ne yapıyorsunuz? Battığı yerden kurtarıyorsunuz bu aparatla. Bakın bu da bu işe yarıyor. Bu setin içinde yani bazen öyle bir lazım oluyor ki, öyle bir acı çekiyorsunuz ki sizden 300 TL'ye böyle bir şey verseler bu acınızdan kurtulacağınızı bilseniz bunu alırsınız arkadaş. Bu setin içinde bedava. Hepsi 99 TL'ye kargo KDV dahil. Sonra Bunu biliyorsunuz. Tırnak makası koyduk. Ondan sonra bunu nedir? Bu da ayak tırnak makası. Bu da burada. Koyduk. Sonra et makası. Bayanlar çok iyi bilirler. Doğru mu? Et makası. Bakın bu da et makası. Onu da böyle koyuyoruz. Adı böyle öyle geçiyor. Sonra geldik. Heh, bu önemli. Bunu erkekler de kullanır. Ya arkadaş ben bazen hani ayıp da söylemesi bazen tırnağımız uzuyor. Bir yere gideceğiz. Eyvah diyoruz, tırnağımızın içine kir gelmiş. Böyle uğraşıyoruz o kiri temizlemeye. İşte bakın bu aparat tutuyorsunuz şöyle. Tırnağınızın içinde biriken kirleri şu şekilde şöyle, tabii benim temiz olduğu için bir sıkıntı yok. Böyle temizliyorsunuz bakın. Bütün tırnak içindeki pisliği, kiri bu aparat sayesinde atıyorsunuz. Bunu da erkekler gibi bayanlar da kullanabilirler. Bu da bu setin içinde. Bitti mi? Bitmedi. Ben yoruldum ama bitmedi. Oh, kendime geleyim şöyle. Çıkarttım size törpü. Bakın bu da bayanlar, erkekler törpünüz. Böyle tırnaklarınızı törpülüyorsunuz bunu da şöyle. Herhalde güzel görünüyor mu? Ya benimki yani güzel canım, bizim tırnaklarda bir sıkıntı yok. Ama işte her zaman kullanabilirsiniz. Törpümüz de burada. Bu da bu manikür setinin içinde size veriyoruz. Sonra geldik cımbıza. Cımbız her ürünleri anlatırken vakit geçti. Bu da cımbız biliyorsunuz. Hani her türlü lazım olur. Bazen telefondan sim kart çekmek için bile arıyoruz. Bu cımbız lazım istiyoruz. Böyle bir cımbızımız olsa da o sim kartı çeksek. Her türlü cımbızda zaten biliyorsunuz kullanabilirsiniz. Bu da bu setin içinde hediye. Bakın kozmetik tıraş makinesi. Yanında manikür seti. Bir ben gelmiyorum. Ama kargo KDV dahil hem Doğru Adam Erdem güvencesiyle hem de kanalımızın güvencesiyle Türkiye'nin neresinden ararsanız arayın 99 TL'ye kapınıza gelecek. Bundan sonra kişisel bakımınızı kendiniz yapacaksınız. Bıyığınıza şekil vereceksiniz. Sakalınıza şekil vereceksiniz. Favorilerinizi düzelteceksiniz. Saçınıza hassas tıraş yapacaksınız. Şu küçücük mini minnacık aletle. Sonra bu aparatı çıkarttıktan sonra bu kapağını kapatıp cebinize de koyacaksınız. Güle güle, siz nerede o orada. En yakın arkadaşınız olacak. Bayanlar da özellikle bu seti tabii ki kullanacaklar. Onlar için çok önemli. Zaten özelliklerini saydım. Biz ne yapıyoruz? Kozmetik tıraş makinesi alana yanında manikür setini hediye olarak gönderiyoruz. Kargo KDV dahil Türkiye'nin her yerine kanalımızdan size müthiş bir kampanyayla 99 TL'ye geliyor. Şimdi bakın. Erkekler için de bayanlar için de cilt güzelliği çok önemlidir. Eğer saç sakal birbirine girmişse hem bir iş görüşmesine gittiğinizde hem bir yere gittiğinizde size kötü gözle bakarlar. Bu ne ya derler, hani şey gibi, çingene gibi gelmiş buraya. Ama işte şu küçücük aparatla, şu küçücük kozmetik tıraş makinesiyle artık kendi güzelliğinizi kendiniz yaratacaksınız. Saçınızı düzelteceksiniz, sakalınızı düzelteceksiniz, bıyığınızı düzelteceksiniz. Bu manikür setiyle de işte anlatmış olduğum gibi biraz önce hangi nerelerde kullanacaksınız? İşte tırnak batık tırnakta, ayak tırnağınızı keserken, el tırnağınızı keserken et makası var. Hepsi bayanlar zaten bunu çok iyi biliyor. Fazla uzatmaya gerek yok. Bunu da zaten bayanlar için yanına hediye vereceğiz. Komple bir set. Oy, komple bir set.
Bütün Türkiye'ye müthiş bir kampanyayla bugüne özel kargo KDV dahil 99 TL'ye göndereceğiz. Arkadaş bakın burada şu kutusuyla gelecek. Mini minnacık bir şey. O da bu kutusunda gelecek. Her ikisi de ayrı ayrı kutularında gelecek. Gerçekten televizyonlarda son zamanlarda yapılan en büyük kampanyaya imza atıyoruz. Normalde belki başka kanallarda gördünüz mü bilmiyorum ama sadece şunu, bakın sadece şunu 99 TL'ye sattılar. Bitiriyor muyuz? Ya ben aslında da anlatmak istiyordum ama o zaman Doğru Adam Erdem'den ve kanalımızdan size müthiş bir kampanyayla bu setin hepsini 99 TL'ye gönderiyoruz. Bütün Türkiye'ye alacak, kullanacak herkese hayırlı uğurlu olsun efendim. Mutlu günlerde kullanın, iyi akşamlar. Devam ediyor muyuz? Peki. O zaman vakit mi aldık? Biraz vaktimiz varsa anlatmak istiyorum. Bakın ben sizin için bugün şu görmüş olduğunuz sakalları burunla yaptım. Bakın bakabilirsiniz, yakından çekin. Gerçekten de şu cihazla hem bıyıklarımı hem sakallarımı şu gördüğünüz hale şu cihazla getirdim. Şu cihazla. Ama bana bitir diyorlar. O zaman bitiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.